Çocuklar, Tarık Baki ile yeni bir oyun oynamaya başlayacağız şimdi. Bakalım hangi oyunu oynayacağız? Tarık Baki göster bakalım anneciğim. Aa, görmüyoruz biz.
Ben açayım.
Bakalım şöyle. Doktor seti. Evet, do- doktor setinden Tarık Baki doktor olacak bugün.
Açayım. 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 Açayım.
Abisi açar mısın? Bakalım önce içinde neler varmış. Bir bakabilir miyiz Tarık Baki?
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Yıkıp.
Bu karpuz.
Tamam açalım.
Neler var içinde? Bak göremedik, önce bir arkadaşlarına gösterelim.
Buyurun.
Görüyor musunuz çocuklar, Tarık Baki'nin doktor setinin içinde neler neler var.
Makas bile var. Bakar, bakar bile var. Ne? Bakar bile var.
Hangi renk o? Makası hangi renk Tarık Baki?
Mavi, mavi, mavi.
Mavi. Evet mavi, başka? Tamam şimdi onu açın beraber. Abinle beraber açın.
Yine, yine var, yine.
Gel bakalım, gel bak, abinle açıyor.
Yine, yine de var.
Evet iğne de var. Abinin yanına geç bakalım.
Açıldı, açıldı.
Açıldı. Bir tane.
Bak açıyoruz şimdi, bakalım Tarık Baki doktor setiyle kimi muayene edecek?
Aha. Aa, aa şeyler döküldü. Aha çıkıyor.
Bak açıyoruz çocuklar, görüyor musunuz?
Aa bak bak bak.
Çıktı hepsi.
Bak bak bak.
Hepsi çıktı.
Bakın çocuklar.
Başka bir şey kalmadı.
Tarık Baki doktor olacak şimdi.
İğneye bakar.
Doktor olmayı çok seviyor Tarık Baki.
Bakın bam bam bam.
Aha bu çıkmış. Dur. Çıktı bu.
Nasıl koyamadım?
Bu çıkmış. Dur bu.
Bak.
Aha çıktı.
Aa, Tarık Baki çok tatlı oldun sen ya.
Dur.
Sana doktorluk çok yakıştı.
İğne, iğne var. Belki bak iğne.
Belki al. Al stetoskopum burada.
Bu ne yakalım?
Burada e, bu da şey şey
Açılıyor.
Nedir o? O?
e, kapı kar Açılıyor.
Anne bakar var. Bunu mu koyacağız?
A,
Ne olacak bilmiyorum.
Hayır, o ilaç kutusu olmasın su desem.
i, i,
Bilmiyorum. Krem bile var. Anne bakar var.
i, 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 ilaç var.
Makası da var.
Bunlar da tüptür galiba. Evet tüptür.
Ay burada bile var.
Evet şimdi bakalım kim hasta mı? Abi mi abla mı?
Ben, ben.
Kim akıllı?
Abla hastaymış. Uzan bakayım ablası.
Ben.
Abisi onu ya, Tarık Baki'nin kulağına tak.
Belki gel.
Tarık Baki önce bir ateşini ölçelim Su Dezem'in.
Ee, bak kulak kulak kulak.
Ateşine bak. Kulaklarına bak. Ön, Tarık Baki yapsın Tarık Baki. Yap bakayım anneciğim.
Yine yapayım.
Hı.
Saç, saçını çek.
Aa, ablası hasta olmuş, Tarık Baki onu muayene ediyor.
Ay bu bu bu
Ne yapıyorsun sen Tarık Baki? <gasps> Ne yaptın sen?
Ya.
Krem sürdü.
Krem mi sürdün?
Evet ya şimdi.
Bak bak bak.
Benim neyim? Bu ne?
Saçını mı kesiyorsun sen Tarık Baki? Doktorlar saç kesmez ki. Bant keser.
Bu ne?
Bakar mısın?
Saçım.
Bu ne?
Saçımı keseceğim ben.
Ne bana vermiyor.
Bunu ne yapayım? Keseceğim.
Kulağına tak şimdi, ablanı muayene et ama.
<laughs> Öyle değil aşkım o.
İğne yap, iğne.
Ama muayene etmeden iğne yapamaz ki Tarık Baki. Aa, kulağına tak bakayım bunu şimdi, aleti kulağına tak.
Bak.
Şu, şu aleti bak bak tak tak.
Tak kulağına.
Gel tak,
Samet abi.
Tak.
taktıralım.
Tak bakalım Doktor Tarık Baki açıkça.
Taktıralım. Dur çıkıyor çıkıyor burası. Getir kafanı.
Tak bakayım.
Getir kulaklarını.
Aferin. Şimdi ablanın karnını dinle Tarık Baki.
Getir.
<laughs> Aa, öksür Sude, öksür.
Bir de
Bir daha öksür.
Aa çıkıyor çıkıyor burası.
çıkıyor.
Ha tamam.
Güzel sıkıştır anneciğim.
Şu o, o oraya tutma da şuraya tut. Ha şuraya tut. Heh.
Yap, ötü. Bir de ötü. Bir de ötü.
Şimdi sırtını dinleyelim. Tak yine Baki, sırtını dinlemeden sen nasıl muayene edeceksin anneciğim?
Ötümle.
Sırtını dinle ablanın.
Neredesin?
Hasta mı?
Ne? Ne?
Eyvah, Tarık Baki iğne çıkardı.
İğne istemiyorum, iğne istemiyorum, iğne istemiyorum, iğne
<laughs>
Dur dur.
istemiyorum. Ne? Ne?
Sen şimdi hastanın iğnesini yap Tarık.
Ama oldu.
<laughs>
Bu diş çekecek. Eğer diş çekince şuna koyacak. Bu neredeydi? Buraya gitti. Ben buna koyacağım. Baba buraya gibi
Ne yapacağız Tarık Baki? Bak ablanın iğnesini yapacaktım. Bak şöyle şırıngayı çek.
Ne bakalım, bakmayacağım, bakmayacağım.
Çek. Böyle koluna iğne yap. Aa, Tarık Baki iğne yapıyor. Ay çocuklar gördünüz mü Tarık Baki nasıl iğne yaptı ablasına?
Çıktı. Abi çıktı. Abi çıktı.
Onu güzel sıkıştırmadığınız için anneciğim.
Aa, sıfa, fa, fazla sıkışmıyor ki, sadece i, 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 içine giriyor.
Sıkıştırsaydın güzelce o yapar olurdu.
Aklını versene.
Şimdi krem sür.
Ters oldu galiba. Evet ters olmuş. Şöyle olacaktı. Heh şöyle oldu. Aha çıktı.
Oturabilir miyim artık? Uzanmak istemiyorum.
Şimdi ablanın sırtını da dinle Tarık Baki.
Getir kulaklarını.
Tamam şimdi abiyi muayene et. Abisi sen gel.
Hadi geç abi.
Gel Tarık. Bak aha, abi muayene edecek şimdi. Tarık Baki abisini muayene edecek.
Kulaklarına bakayım ben.
Tarık Baki muayene etsin bakayım.
Ben krem süreceğim. Ben krem sürdüm.
Ateş ölçüyor şu an Tarık Baki. <laughs> Aa, iğne mi zamanı? Eyvah. Abisi de iğneden çok korkar. Aa, yaptı. Acıdı mı abisi?
Yok.
Acımadı mı?
Bu ne?
He.
O ne?
Şu o o o oksijen tüpüdür o.
Evet, oksijen, böyle nefes alamadıkları zaman onunla nefes veriyorlar Tarık Baki.
Oksijen. Bak sen sen yapma.
Böyle.
Ben
Bak bakayım bana Tarık Baki. Bana bak, bana bak. Bak. Aha, Tarık Baki doktor oldu.
ne tüpü?
Çocuklar görüyor musunuz? Aha.
Abi bu ne tüpü? Ne tüpü?
Çok mu hasta olmuş Tarık Baki?
Bu canı.
Çok mu hasta olmuş Tarık Baki?
Anne ben bunu anladım.
Eyvah, şimdi kremini sür.
Oksijen tüpüymüş. Ben kalanını alacağım.
Ben ayarlayayım.
Ben kalanını.
Krem, kremini sür.
Ben alacağım.
Cımbız.
Abi bu cımbızla ne yapacağız?
Aa, sürdün mü sen krem?
Ne oluyor?
Normalde ve kalın bağırsakları olan bir şey e, pislenmemek için o, o,
<gasps> Yine yine yapacakmış abisi.
Al.
alıyorlar, buraya koyuyorlar.
Ya.
Da kutu gibi.